Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün elimde gördüğünüz oyuncakları Mehmet Yaşar'a, Ayşegül'e ve Emine'ye hediye edeceğim arkadaşlar. Mehmet Yaşar, Ayşegül, Emine. Evet arkadaşlar, Ayşegül'ün bebeğinin saçları sarı, elbisesi de mavi. Emine'nin bebeğinin saçı pembe. Elbisesi de pembe, koyu pembe. Mehmet Yaşar'ın da arabası mavi.
Masada gidiyor anne.
Evet arkadaşlar. Bakalım bu nasıl gidiyor Mehmet Yaşar? Öyle mi?
Yerde gitmez.
Gider. Gidiyor bak. Mehmet Yaşar'ın arabası yerde gidiyor.
Anne bak su içiyorum. Anne bak su içiyorum.
Su değil o. Evet arkadaşlar, içinden bir de böyle bir şeker çıktı. Renkli şekerler.
Emine'de de var.
Emine'ninkinde de var. Bakın arkadaşlar. Aç bakalım Emine şekerlerini. Bunu niye çıkarttın kızım? Takalım onu. Evet, az önce ayağım çıkmıştı. Onu da bana yaptın. Teşekkür ederim. Ayşegül, beğendin mi oyuncağını?
Şimdi ben şekerimi açacağım.
Emine, beğendin mi oyuncağını?
Evet bak anne.
Evet. Bir de ayakta duruyor mu?
Çünkü ayakta durma şeyi var.
Evet, çok güzelmiş arkadaşlar. Güzel değil mi?
Ben bebeğe muz
Hadi sen de birazcık tadına bakmak ister misin?
ve çilek ve yıldız yedireceğim.
Evet. Ayşegül, sen de açtın mı? Sen de onu oraya koy bakalım.
Ben getir sana. Getir. Ben çocuklarım güzel koydum.
Mehmet Yaşar, oyun bozanlık yapma lütfen. Bakalım bunu sürelim şurada. Evet arkadaşlar, arabayı da sürüyoruz.
Dur süreyim.
Çekil bir anneciğim, bir dakika çık. Arkadaşlar gördünüz mü araba nasıl gidiyor?
Anne dur başlatayım arabayı yıkıldı.
Çok güzel.
Birazcık yapma.
Evet. Ayşegül.
Allah.
Şekerinin tadına baksana.
Anne bebeği de yedi.
Evet, çok güzelmiş.
Yerim ben şimdi bebeğimi yediriyorum. Arkadaşlar ben şimdi önce yıldız yedireceğim. Yerim daha açık yapıyor bu araba.
Bebeği de şeker yiyormuş. Minnak bir bebek. Ayşegül'ün de bebeği şeker yiyormuş.
Robot.
Minnak bir bebek. Oğlum kırdın ama. Evet arkadaşlar, Mehmet Yaşar çıkarttı. Ben bunu yine takılabiliyor takayım. Oyun bozanlık yapıyor sürekli Mehmet Yaşar. Evet arkadaşlar, taktım ayağını. Al Ayşegül.
Şimdi ben yedireyim bebeğimi.
Beğendiniz mi çocuklar oyuncaklarınızı?
Evet.
Mehmet Yaşar, beğendin mi oyuncağını?
Evet.
Güle güle kullanın. Ama dikkatli kullan. Böyle zorba kullanırsan oyuncağın tabii ki kırılır, değil mi? Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Bizi takip etmeyi, like atmayı, abone olun. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.